Merhaba arkadaşlar, İş Kapısı kanalımıza hoş geldiniz. Ülkemizde kutsal olduğu kadar da cefakar olan mesleklerden birisidir öğretmenlik. Eğitimin olmazsa olmaz parçasıdır. Öğretmenlerin maaşlarının yeterli olup olmadığı ise hep tartışma konusu olmuştur. Ekonomik Kalkınma ve İşbirliği Örgütü'nün verilerine göre üye ülkeler arasında öğretmenlerin brüt olarak ne kadar maaş aldıkları ile ilgili ülkeler arasında satın alma paritesine göre en az maaşın verildiği ülke, en yüksek öğretmen maaşı hangi ülkede, Türkiye'de durum nedir, öğretmen maaşı sırasında Türkiye Avrupa'da kaçıncı? Tüm bu merak ettiğiniz soruların cevaplarını sizler için derledik. Videomuzda O E C D'nin açıkladığı veriler satın alma gücü paritesine dayanıyor. Üye ülkeler arasında on beş yıllık tecrübesi olan ilköğretim öğretmenlerine en fazla maaş veren ülke Lüksemburg oldu. Lüksemburg hükümeti iki bin yirmi bir yılında bir öğretmene yıllık brüt olarak yüz iki bin altı yüz otuz Amerikan dolarını aylık ödenecek maaş olarak belirledi. Türkiye'nin ise listedeki durumunu sizler de şaşırtabilir ya da beklediğiniz gibi olabilir. Tüm bu detayları içeren videomuz sizlerle. İyi seyirler.
Videomuzun sonuna gelirken herkesin sevdiği işi yaparak hak ettiği maaşı alması dileğiyle. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olarak like atmayı, bildirimleri açmayı ve diğer mesleklerde benzer videolar için yorumda belirtmeyi unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.